Arkadaşlar, size Ballıbaba otuyla ilgili e, olarak çok kısa bir video çekmek istedim. Ballıbaba otu aslında e, çayı yapılan bir e, ottur. Fakat bizim e, genel olarak topladığımız otlardan değil. E, biz buna benzer e, ıspıt otlarını topluyoruz. Bunu e, kaynatıp böyle ince ince doğrayıp kaynatıp süzüp e, içebilirsiniz. E, böyle tadı ve şey kokusu ve görüntüsü tatlı olmasına rağmen aslında tadı biraz acımtıraktır. E, gün içerisinde iki veya üç kere maksimum tüketebilirsiniz yemeklerden sonra. Ama e, isterseniz bal ekleyerek de bunun çayını içebilirsiniz. İdrar yolları ile ilgili olan sıkıntılara aslında faydalıdır ve e, adet dönemleriyle ilgili olarak da bir düzenleyici olduğu söyleniyor. E, bu bitkiyi de sizlerle böylece paylaşmış oldum.